Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yine Ömer var. Şehir yapıyoruz. İkinci bölümüyle daha karşınızdayız.
Evet.
Evet, evlerimize devam ediyoruz. Akşam oldu. Gececi.
Sabah, e, sabah uyudum. Hi- Akşam geleceğiz. Akşam geleceğiz.
Kopyacı evimi kopya etti.
Şey,
Ne var?
yapıştıralım.
Evlerimiz mi?
Evet.
Neden? Senin hangimize daha güzel olacak ya?
E, bilmem, bu senin evin. Ben sadece öylesine baktım.
Benim evim çok güzel hem de senin evin çok çirkin. Ha ha ha.
O zaman senin evin de kötü oluyor.
Aa, zombi zıplıyor Ömer, bak bak. İkizin geldi.
Benim de öyle.
Sallıyor. Senin kafan ona benziyor ya Ömer.
Evet.
İkizin yani. <laughs> Orada duruyor. Ya sen de git artık. Bıktım senden. <laughs> Alışmışız öldürmeye.
Alışığız dede.
Aynen alışıyoruz. İkinci katı yapıyorum ben şu an. Yine diyorum Ömer'in evini yapmak isteyenler şu an böyle. Ömer kapıya yer bıraksana.
Ya bıraktım ya.
Bakayım. Aferin. Aferin.
Şimdi buradan yukarı kaç çıkıyor Dilara?
Niye söyleyeyim? Tamam tamam söyleyeyim dört. Ama sen yine de büyütebilirsin, sorun yok. Ben kendi başıma yaptığım şehrin evlerini yapacağım. Ben de sana...
Bu yapı uçması gibi bir şey oldu.
He.
Ama birbirimize bakıyoruz.
Evet. <laughs>